Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on model Jeep Commander. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi P F kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarına dolaşan özel bir çerçeve kullandık. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Kullandığımız özel bir C A N bus interface sayesinde aracın direksiyon kontrol tuşlarını simit altındaki altı fonksiyonu tuşun altısında çalıştırdık. Orijinal aracın fabrikasyon geri görüş kamerasını sistemde çalıştırdık. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Boşa elektrik aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Kullandığımız C A N bus interface aynı zamanda bize aracın bu tarz konfigürasyon bilgilerini, kapı açma bilgilerini de ekrana taşıyabilme yeteneğine de sahip. Pioneer'ın U S B konnektörünü ilgili kısma çektik. Kullanıcıya daha yakın oldu. Bu araçların donanımında Boston Müzik Hi-Fi sistemi var. O müzik sistemini de aktif ederek orijinallikten ödün vermeden montajımızı tamamlamış olduk. Pioneer doksan yedi P F'nin detaylı videosu YouTube kanalımızda mevcut. Dileyen kullanıcılar cihazın size sunduğu tüm özelliklere ilgili videodan ulaşabilir. Bu aracın özelinde özel bir çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasını aktif ettik. Orijinallikten ödün vermeden montajı tamamlamış olduk. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerinin çalışma prensibini gösterelim. Direksiyon simidinin altında altı tane tuş var. Ses açmalar, ses kısmalar, komple ses kısma, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz çalışıyor. Direksiyon simidinin altında sol tarafta bulunan tek nokta şeklinde olanı da bas konuş olarak ayarladık. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
Türkiye'deki İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık on beş derece öğleden sonra.
gibi. Kullanıcı artık gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidini elinden bırakmadan ilgili tuşu Apple kullanırken CarPlay'deyken Siri aktif etmiş olacak. Android telefonlarda da Android ya da Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Aracımız iki bin dokuz model Jeep Commander Pioneer doksan yedi P F'yi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.